Kahretsin. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin seni, bana bunu nasıl yaparsın?
Tamam. Tamam ben hallediyorum bu işi.
Alo.
Necati abi. Şadiye evde mi?
Senden biraz sonra çıktı. İşim var dedi. Ya öyle kaybolacak, kaçacak gibi bir halde değildi. Döneceğim dedi.
Tamam Necati abi. Eğer eve gelirse söyle ona hiçbir yere kıpırdamasın. Geleceğim hesap soracağım ondan. Tamam mı? Hiçbir yere çıkmayacak. Gözünü üstünden ayırma.
Anladım, ayırmam.
Efendim Atıf.
Alo Narin, ne haber? Hayırdır, sevgili kadrosuna ihtiyaç hasıl olmuyor galiba bu aralar. Bana bak, akşam seni de kardeşini de alıp yemeğe götüreyim diyorum. Hem tanışmış oluruz.
Ya Atıf işler biraz karıştı. Burası karışık. Ben işlerimi halledeyim seni arayayım sonra tamam mı?
Hayda, gene ne oldu?
Anlatacağım. Yüz yüze anlatırım tamam mı?
Tamam, benim de işim var zaten. Ben seni ararım sonra, tamam?
Tamam hadi bay.
Anlaştığımız fiyattan fazla para var burada.
O senin sus payın. Beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun, tamam?
Bana ya. Ya bana mı yani? Ben ona yıllarımı verdim ya. Ben onu herkese karşı savundum. Bedeli bu mu olmalıydı?
Kimi ya? Narin'i mi?
Ne nerede be? Can. Gittiğimde Can'la Şadiye diyordu. Ah. Ah.
Aa, ah, terbiyesize bak. Aa, nasıl olur ya benim... Ay, elim ayağım kesildi şimdi.
Oh.
Can, ne oldu?
Of.
Can ne oldu? Anlatsana bana sen şunu doğru dürüst.
Ya bu Şadiye oyun çekti bize işte. Zaten Deniz'e bileniyordu. Onun yüzünden ayrıldık diye.
Ne oyunuymuş bu?
Ya ben resim yapıyordum. Bu geldi arkadan sarıldı, öpmeler falan. Tam böyle git derken ayarlanmış gibi tak diye Deniz girdi.
Anlatalım gidip Deniz'e her şeyi. Yok öyle bir şey diyelim, izah edelim.
Ha, inanır, çok inanır gerçekten. Telefonumu bile açmıyor. O zaten benden vazgeçmeye hep hazır.
Yani öyle bir pozisyonda görünce hani sen de ne bekliyorsun, ne düşünmesini bekliyorsun?
Ya tamam bir şey beklemiyorum da yani ne bileyim en azından beni bir dinlesin, bir inansın. Yani sevgililer böyle yapmaz mı? Birbirini dinlerler, güvenirler. Ama bizde yok tabii öyle <laughs> hikayeler.
Can, bana bak. Bu Şadiye çok mu aşıktı sana?
Yok ya yani sanmam. Ya öyle sıradan normal bir ilişkimiz vardı bizim yani. Sakince ayrıldık. Yani biraz kızmıştı da sanmam.
Tamam. Tamam. Bekleyelim biraz Deniz sakinleşsin, tamam mı? Ben gidip kendim konuşacağım Şadiye ile halledeceğim her şeyi. Şadiye bu işi batırdığı gibi kendi temizleyecek. Allah'ım. Kim bu insan? Kim benim kardeşim? Hiç bilmiyorum. Kim bu insanlar ya? Ha? Sen yine paraşütle indirdin hepsini tepeme. Tamam. Tamam. Ben halledeceğim bu işi. Sen sakin ol, hiçbir yere kıpırdama, tamam mı? Benden haber bekle, arayacağım ben seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.